Hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bu gece aklınızdaki kişi sizden dolayı kalp yarası aldı mı ve bu yarayı iyileştirdi mi? Buna bakacağız. İki deste halinde hazırladım. İkisi de kalp şeklinde. İlki Bad Bitches Tarot. Onda böyle bir selenit kalp var. İkincisi Sihirbaz Tarotu mavi deste. Onda da böyle bir florit kalp var. İkisi arasında odaklanıp seçin. Bakalım sizden dolayı kalp yarası almış mı? Bu yarayı iyileştirmiş mi? Evet, ben hemen ilk desteği seçenlerle başlıyorum. Hoş geldiniz Selenit'i seçenler. Mahkeme ters, kılıç sekizlisi ters, hmm, kılıç şövalyesi ve ay kartı ters. Ee, karma ödemiş. Karma da ödüyor hatta. Ee, hani kalp yarası almak değil de sanki sizi de çok kırmış bu insan. Ee, bir yara aldıysa az almış ve bunu iyileştirmeye çalışıyor. Gerçekten hafif atlatmış diyebilirim. Yani çok zaten duygusal bir insanı vermedi. Ee, şimdi bazılarında balık burcu olma ihtimali var ama daha çok hava enerjisinde kova, terazi, ikizler bir insanı veriyor bana. Ama olmak zorunda değil. Enerjisi bu. Yani anlık enerjisi bu. Ve şöyle düşünüyor. Yani ben onun hakkında işte düşünüp de onu iyi hatırlayıp da elimi kolumu bağlayacağıma ya da o mu beni kırdı, ben mi onu kırdım muhasebesi yapacağıma ben hiç bu konulara girmem. O da bana haksızlık etti diye düşünürüm. Yani sizi iyi hatırlamaktansa hani kötü hatırlayıp e, ben bu işin içinden sıyrılırım ya bence, hani kalbim kırılmamıştır ya da en ufak hasarla atlatmayı bile bilmiş bir insan var. Yani çok kırgın diyemem. Çok onda bir kalp yarasına sebep olmuşsunuz diyemem. Olduysanız bile bunun içinden çıkmayı bilen bir insan bakın. Yani kendi önüne, hayatına, mental veya işte e, bir daha aşk yaşayamam, aman şöyle olamam, böyle olamam, bir daha asla falan diyen bir insan değil. Büyük konuşmayı sevmiyor. Her şeyin bir çözüme ulaşabileceğini düşünüyor hayatta. Akışına göre yaşayan bir insan. Ve sizinle ilgili özellikle de hani hatırladığı şeyler olumlu şeyler değil artık.
Özellikle de sekiz aydan uzun ayrı kaldıysanız, iletişimsiz kaldıysanız çoktan bunun etkisini atlattım diyor. Yani burada Şubat ayından beri bir süreç veriyor. Pek çoğunuz için uzun olabilir bu, hani iletişimsizlik veya ayrılık süreci uzamış olabilir. Diyor ki o diyor köprünün üstünden ne sular aktı gitti. Bir de biz birbirimizi iyi hatırlamıyoruz ki. Yani çok şanssız şeyler yaşadık zaten diyor. Hani, e, olması gereken oldu. Birbirimizi kaybettik. Ben diyor zaten hani şüpheliyim. Hani belki de dönmek ister, e, ya da bir gün döneriz. Onu da bilemiyorum. Hani ka- tamamen kapıları da kapatmamış, onu söyleyeyim. Yani, e, tamamen kapalı değil bu insan size karşı. Bir dönem çok zorlu bir süreç geçirmiş ama bunu inkar ediyor bakın. Yani şöyle bir süreci olmuş. Kalp yarası değil ama psikolojik bir rahatsızlığı olmuş olabilir. Gece uyuyamamış olabilir, sıkıntı çekmiş olabilir ya da emeklerinin karşılığını, hani ben bu ilişkiye çok emek verdim ya da iletişim kurmak için çok emek verdim, aynı karşılığı göremedim demiş olabilir. Ama bu ona size duyulan olumsuz düşünce olarak geri dönmüş. Bu yüzden çok kalbimi kırdı diyemem diyor. Ve ayrıca ben mücadeleyi severim diyor. Hayat mücadelelerle dolu ve ben bunun içinden güçlenerek çıkacağıma inanıyorum. Yani kalbimi kırsa bile ben kendimi iyileştirip hatta daha tecrübe olur bu bana, daha netleşmiş bir şekilde, çok mücadeleci bir ruhu var bu insanın ve en ufak hasarla atlatacağıma inanıyorum diyor. Yani burada hani şunu söyleyemem, ah vah ölüyor şu an bitiyor, çok büyük bir kalp yarası. Ee, burada bir ihanete uğradığını da düşünüyor olabilir sizin hakkınızda ya da yalanınızı yakalamış olabilir. Bu da ona destek olmuş. Yani sanki özellikle de çevresinde onu destekleyen insanlar varsa kolay atlatmasını sağlamışlar sizin açtığınız yarayı. Ee, ben zaten artık hani risk almıyorum, ona karşı dikkatliyim diyor. Ee, ve sanki hani bu onda birazcık kıskançlık ya da terk edilme korkusu oluşturmuş olabilir sizin açtığınız yara. Ama ben bunu da şifalandırabilirim diyor. Yani şifalandırabilirim, hatta barış için komple de kapalı değilim gibi bir söz söylüyor. Ama sizinle de ilgili bakış açısını şu an olumsuz veriyor. Onu da söyleyeyim. Yani hemen döner misin, hemen bir haberleşme olur mu dediğimde hayır hayır daha diyor böyle aylar var yani. Öyle hemen değil diyor. Evet, kendi kendine bakın dediğim gibi şifalandırabilen bir insan. Çünkü manevi anlamda çok güçlü. Enerjisi çok güçlü. Sizin bu insanla hatta ruhsal bir bağınız olabilir ve siz bu kişiye aynalık etmiş olabilirsiniz. Yani belki siz de kendinizi şifalandırdınız onun sayesinde. Kendi eksiklerinizi gördünüz. O da kendi kalbini şifalandırmış ve bir strateji güdüyor. Yani belki işine odaklanıyor, belki başka şeylere odaklanıyor.
Hani kendini şifalandırmak için yollar bulmuş. Daha mantıklı bakıyor artık hayata. Duygularla bakmıyor. Çok çalışıyor. Ama aynı zamanda bu şunu da söylüyor. Yani sizi de stalkluyor bu insan. Belki de stalkladığı için. Yani böyle telefondan bakıyor, işte sosyal mecralarınıza bakıyor. Belki de stalkladığı için artık sizin hakkınızda olumlu düşünmüyor. Ee, ama barış kapısını tamamen kapatmamış. E, fakat kalbimi de kıramaz artık o benim. Ben zaten çok çalışıyorum, kendimi şifalandırdım gibi bir şey söylüyor. Çok güçlü bir enerjisi var. Gerçekten bu insan mucizelere inanıyor. Ve, e, şifa çalışmaları yapıyor olabilir. Maneviyatı çok yüksek. Böyle işte frekanslar dinliyor olabilir. Kendisi için ritüeller yapıyor olabilir. Bakın bu insanın, e, inancı var çok. E, maneviyatı yüksek. Şifa çalışmaları yapmış bu insan kendine. Çok yoğun bir şekilde. E, hatta dediğim gibi bu çalışmaların bazıları böyle şey bile olabilir, ritüeller olabilir, hatta arındırma çalışmaları olabilir. Yani böyle yediğine içtiğine <laughs> bile dikkat etmiş olabilir o derece. E, ve siz bu yönde işaretler alıyorsunuz zaten. Hani bu insanın kendini geliştirdiği, değiştirdiği, sizin yaranızı aşmak için böyle çabalarının olduğu yönünde işaretler alıyorsunuz. Hatta onun ismini görüyor olabilirsiniz. Kitaplardan mesaj alıyor olabilirsiniz. Plakalarda görüyor olabilirsiniz. Bilmiyorum. E, kuşlar aracılığıyla belki mesaj alıyorsunuz ama mutlaka bu insanla ilgili işaretler görüyorsunuz. Bunlara dikkat edin diyor. Eee, kış aylarında hala biraz acı çekecek çünkü sizin bir ilişkiye başladığınızı düşünüyor olabilir. Kıskançlık çalıştırıyor. Eee, ya da her an başlayabileceğinizi düşünüyor. Ve acaba gitsem mi, adım atsam mı, atmasam mı büyük bir ikilem içinde ama aranızda da soğuk rüzgarlar hala esiyor ve bununla ilgili biraz canı sıkkın açıkçası. Geceleri özellikle bunu çok düşünüyor yani. Acaba bana ihanet mi edecek? Hani hem ayrılmış ya da hem iletişim yok hem de bana ihanet mi edecek? Bu nasıl bir kafa yapısıysa bilmiyorum. Hani bununla ilgili bir kıskançlık çalıştırıyor ama, e, kalp yarası değil bu. Kıskançlık çalıştırıyor. Emm, kendini yalnız hissediyor şu e- aralar ve onunla ilgili kararlar almaya çalışıyor. Yani bu yalnızlık onu birazcık size ağır ağır da olsa adım atmaya doğru, karar almasına doğru sevk edecek. Bu insan bir ruhsal büyüme geçiriyor ve, emm, cezasını çektiğini düşünüyor. Yani zaten ben sevilmedim, ben istenmedim ya da onun tarafından artık istenmiyorum, ötelendim. İşte o da beni istemez, o da bana bakmaz ya da gitsem cezalandırır gibi bir düşüncesi var. Bunu da söyleyeyim. Ee, Bu yüzden de hani istenmediğini düşündüğü için de çok fazla kalp yarası hmm, hissetmiyor olabilir. Ama burada sizi unutmadığını da söylüyor. Diyor ki sanma ki seni unuttum. Sen her daim kalbimde olacaksın. Yani sizi seviyor ama kalp yarasını şifalandırmış. Ee, az miktarda varsa da şifalandırmış diyebilirim. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum ilk deste. Hemen ikiye geçelim. Bakalım sizinle ilgili kalp yarası var mı? Çok enteresan bir konu. Teşekkür ediyorum yine. Çok değişik. Ee, güzel konuları seçiyorsunuz. Bakalım. Şimdi Florit taşını seçenler, Sihirbaz Tarotu hoş geldiniz. Adalet ters, Tılsım Şövalyesi ters, Değnek Onlusu ters, Kılıç Yedilisi ters. Ee, bu kurban psikolojisinde şifalandıramamış kendisini. Bana haksızlık edildi diye düşünüyor. Yani burada kurban benim diye düşünüyor. Ee, artık her ne yaşandıysa aranızda aslında çok inat bir insan. Öncelikle onu söylemek istiyorum. Yani kendi inadıyla bile ilişkinin sonunu getirmiş ya da kendi gururundan, kendi işte bir şeylerinden ödün vermemek için sizi bu hale sürüklemiş olabilir. Ama e, kalp yarası var fakat kendine acıyor bu. Dengesiz, size karşı çok ön yargılı. Bana hiç acımadı diyor sizin için. Ona hiç acımamışsınız. Onu çok kırmışsınız, bana hiç adil davranmadı diyor. Ve e, biz artık olmayız diyor. Hatta burada çok da böyle işte toprak grubu olabilir, boğa, başak, oğlak, terazi enerjisini veriyor. Yine hava ve ateş de olabilir, e, az miktarda da olsa. Hani böyle şey diye bakıyor yani tekrar olamayız zaten. Ve e, çok saplantılı. Yani bu kalp yarasına tutunuyor bu insan. Hani onda açtığınız yara her neyse o ona tutunarak gurur duyuyor. Yani böyle işte kendimi şifalandırayım, yok iyileştireyim. Aa, bu diyor ki ben zaten hayata bakış açımı değiştirdim. Ben artık aşk meşk işlerinde yavaş hareket ederim. Ee, ama kendi tembelliğinden ha. Yani böyle kendimi şifalandırayım da yeni ilişkileri açayım veya belki onunla barışırız, anlaşırız. Aa, kesinlikle, kesinlikle. Ben diyor onun tarafından mağdur edildim. Hatta burada bazılarınız için şey de diyor olabilir. Beni maddi anlamda da kullandı ama beğenmedi vesaire gibi bir şey de söylüyor olabilir. Ee, Ve burada hani şey diyor, hani onun yüzünden maddi manevi kayıplar yaşadım. Bakın bu insan çok da maddiyatçı. Sadece kalp yarası açtığınızı söylemiyor. Sürekli şunu tekrar ediyor. Maddi manevi yaşadım. Yani sizin için en ufak yaptığı bir harcama bile onun gözüne batıyor olabilir şu anda. Kalp yarası olduğu için, kendini kurban gibi gördüğü, göstermek istediği için etrafa. Çok yani böyle hiç kişisel olarak kendini geliştirmemiş o kadar sığ bir bireyden söz ediyor ki burada. Sizi aldatmış bile olabilir ama diyor ki o beni aldattı ya da o bana entrika çevirdi. Onu aldattığımı ileri, ileri sürdü ki ben etrafa kötü görüneyim, kendi yaptıkları örtülmüş olsun. Yani neredeyse sizin üstünüze suç atıyor bu. Öyle de akıllı, öyle de bilmiş bir insan. Ve diyor ki e, beni kaybetti. Beni kaybetti. Ve burada aslında bu insanın çok büyük bir kalp yarası olduğunu söyleyemem. Bu etrafa böyle anlatıyor. Çünkü kendini böyle göstermek, böyle aciz göstermek hoşuna gidiyor. Karşı cinsin bu şekilde dikkatini, ilgisini çekebileceğini düşünüyor. Bu tamamen bir oyun. Yani size de böyle gelebilir. Utanmayabilir, size de böyle gelebilir bu insan. Ama bilemiyorum, hani kabul eder misiniz? Hep zaten sorunları, ilişkideki sorunları veya iletişimdeki sorunları da sizin üstünüze yıkan, sorumluluğu sizin üstünüze yıkan bir insanmış. Yani sen yaptın, sen ettin, senin yüzünden diyen bir insansa bu, bilin ki anlattığım kişiden söz ediyoruz. Yani sizin üstünüze yıkıyorsa, bir kavga çıkıyor mesela, sen çıkardın. İşte bir kıskançlık oluyor, senin yüzünden oldu. Hani o, o size güvensizlik falan vermiyor. Hep burada suçlu sizsiniz. Yine onda kalp yarası açan sizsiniz. Ama kalp yarasını da çok büyük açmamışsınız yani. Ama o burada büyütüyor. Bundan mağdur edebiyatı çıkarıyor. Bana diyor haksızlık edildi. Onun yüzünden maddi manevi kayba uğradım. Ee, ama sizin yaptığınız çok bir şey yok burada bakın. O daha kusurlu burada. O daha kusurlu, suçun üstünü, ya suçu sizin üstünüze yıkıyor. Çok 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 enteresan bir birey. İyi ki kurtulmuşsunuz bundan. Yani mümkünse de dönmeyin. Ee, birilerinden yardım bekliyor. Yani karşı cinsten birilerinden bu mağdur edebiyatını yaparak, bu mağdur edebiyatını oynayarak yardım bekliyor. Yani bu e, siz olabilirsiniz mümkünse, işte başka bir karşı cins olabilir, yeni tanışacağı bir insan. Kendini böyle anlatacak, böyle gösterecek ki hani ben enayiyim, işte e, iyi bir insanım diye göstermeye çalışacak ama asıl fitne fücurcu bu yani. Gerçekten kalbini kırdıysanız da hak etmiş bu.
Noi dobbiamo diventare amorosi, sono veramente spontanei.
Seviyor bu arada. Sizi seviyor hala. Ondan bunu yapıyor olabilir hatta. Hani siz belki acırsınız da ya da merhamet edersiniz de dönersiniz diye etrafa da anlatıyor bunu. Büyük büyük anlatıyor ama aslında böyle bir durum yok. Yani size yıkıyor suçu. Kararsız kendisi. Bu insanın ciddi bir sakral çakra blokajı var. İnsanlarla yakınlık kurmakla ilgili sorunları var. Ve sanki hani yakınlık kuramadığı için de belki bu oyunu oynuyor olabilir. Ya da kararsız olduğu için de belki tamamen kararsızlığından zaten sizi kaybetti. Hani başkasını mı seçsin, sizi mi seçsin? Ee, bu iki arada bir derede ya da işte evlensin mi, evlenmesin mi? Hani böyle bir dengesiz, kararsız bir enerjisi var. Bundan dolayı bile sizi kaybetmiş olabilir ama yine de suçu sizin üstünüze yıkıyor. Ve bu yani bir blokaj onda. Hem de oluşturmuş. Yani sizin oluşturduğunuz kalp kırıklığı onda karın bölgesinde, alt karın bölgesinde bir blokaj oluşturmuş. Zaten artık yakınlık kurmaktan kendisi de çekiniyor. Bakın eden bulur. Bu insan karmasını ödeyecek. Geçmişte size ne yaptıysa, eee, yani şu an kırgın olabilir size ama eğer sizin canınızı yaktıysa o bin kat fazla üzülecek sizden. Yani daha derin yaralar açılacak ve bu insanın hayatına bir değil, sizden sonra girecek kişiler bir, iki, üç kişi. Hepsi arka arkaya bu insanı <laughs> kıracaklar. Hani bu, bu sizin açtığınızın hiçbir şey olmadığını o zaman daha net anlayacak bu. Öyle söyleyeyim. Hani bu hak ediyormuş. Sizin açtığınızın hiçbir şey olmadığını birkaç kişiden sonra, daha da kırıldıktan sonra iyice anlayacak. Asıl haksızlık ne demekmiş. Çok gururlu. Yani bu insanın zaten işte bu gururunun kırılması gerekiyor. Bu yüzden belki de bunları yaşayacak. Aşırı gurur, aşırı ego çalıştırdığı için her şey ona ağır geliyor. Ay bana bunu yaptı, ay beni şöyle kırdı, ay bana böyle dedi, işte şunu hiç hak etmemiştim, böyle olmamalıydı falan. Her şeyi sizin üstünüze atıyor. Evet, hiç yani böyle iyileştirmemiş, iyileştirmediği gibi de abartıyor böyle. Ay çok kırıldım, şöyle oldum, böyle yapıldı bana, bu kadar haksızlık olur mu? Ben bunları hiç hak etmedim. Kimseyi de dinlemiyor ha bu konuda. Kimseyi dinlemiyor. Hani sizi koruyan varsa veya işte bir şeyler diyorlarsa yok yok benim işte gururuma dokundu yaptıkları veya işte benim maddiyatım çok önemliydi. Mesela maddi anlamda da kullanıldım ben. Yakıştıramıyorum kendime diyor. Bu insan böyle kutlamalara falan çok gidiyor. Hatta böyle resimlerini görüyor olabilirsiniz. Eğlenceler, partiler, onlar bunlar şunlar.
Ve böylelikle sizi aşabileceğini düşünüyor. Hani nerede akşam orada sabah eller havaya yaparsam ben bu durumu aşarım gibi bir düşüncesi var. Ya da hayatta böyle başarılı olacağına inanan enteresan bir tip. Her gece eğlencede olup. Burada özellikle de şunu veriyor. Aranızda hala çekim var. Şansının olduğunu düşünüyor bu yüzden bu insan. Ee, tekrar gelirse ama harekete geçmek istemiyor. Aranızda bir karmik durum var. Yani bu insan ya araya bir başkasını almış, ya aranıza başkaları girmiş ya da girecek. Hani böyle bir karma durumu söz konusu olduğu için harekete geçmek istese bile kadersel anlamda önü kapalı. Ya da sizi bu gururundan ötürü hak etmediği için belki kadersel olarak önü kapanmış, yolu kapanmış bu insanın. Keyfine çok düşkün. Ee, iş hayatına da çok odaklı ve çok, e, her şeye aşırı tepki gösteren, çabuk kabalaşan, şımarık bir insan ve çok mesafeli bir insan. Ee, bu yüzden aşırı gururundan hatta şey yapıyor olabilir. Ben yara almadım ki. Onun bende açtığı neydi ki? Ama bana bunu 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 yaptı diye millete bayılana kadar anlatıyor. Yani hem ba-, bende yara açmadı diyor hem de size anlata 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 bitiremiyor açtığınız yaraları. Yani aşırı büyütüyor milletin gözünde, e, kendini de iyi gösterebilmek için. Ki başkaları da size aşırı tepki göstersin, onun dedikleri onaylansın diye işte tam bir narsist, egoist tipi, prototipi çiziyor. Halbuki bu insan çok iyi yetiştirilmiş, hatta yüksek eğitim almış bir insan da olabilir ama hala bir çocuk ruhu var. Ve bu çocuk ruhunun iyileşmeye ihtiyacı var. Bunu başaramamış ya da bir çocukluk teması var. Belki çok şımarık yetiştirildi. Hani tepki, yani, kendini göstermeyi ve bununla ilgili tepki almayı çok seviyordu belki çocukken. Hani yine bunu yapıyor. Hani çok anneci bir bey olabilir mesela. Annesi hep pohpohluyor olabilir. Onlar böyle oluyor çünkü daha çok. Ee, işte kendini acındırıyor. Yani ay ben çok kötü oldum ama bana zarar veremez. Artık kendimi kapattım. Ee, çok mantık insanı, bir kere onu söyleyeyim. Yani bu insanın çok böyle bir aşkla falan işi yok. Her zaman lüksü, parayı, çalışmayı seçebilecek bir insan. Çok maddiyatına düşkün. Ee, Çok mantık insanı. Yani böyle adımını falan düşünerek atan, hiç öyle aslında çok da kalbi kırılacak yufka yürekli bir insan değil. Öncelikle onu söyleyeyim. Buna hiç acımayın. Bir tekme de siz vurun. Vuramadıysanız daha net vurun. Ee, gerçekten çok şey bir insan, soğuk bir insan bu. Size karşı da mesafeli, ilişkide de hep mesafeli durmuş, iletişime kendini açmamış, her şeye böyle bir şey söyleseniz onu bana mı dedin, bunu bana mı bilmem ne, yok gururuma dokundu, yok şöyle yaptın, yok böyle yaptın. Hani, em, gerçekten çok şey, rahat böyle bir insan. Şımarık bir insan. O yüzden acısı var, iyileşmemiş ama bunu da reddediyor. Diyor ki hayat bana ağır geliyor. Bakın konuşmasından belli zaten. Zorluklar içinde kendimi bile taşıyamazken seni taşımamı beklemen ruhumun daralmasına sebep oluyor. Ay canım. <laughs> Yesinler seni. Neyse, beni ka- karşı taraflar dövmeden ben çekileyim. İyi geceler diliyorum hepinize.